Burada bizi izleyen şu an yüz elli kişi var. Bu yüz elli kişinin yüz kırk sekizi N P C midir? Ya da gerçek ruh mudur? Biraz açalım mı?
<laughs> Ya şöyle, N P C'ler bir kere bu soruları sormazlar Sinan Bey.
<laughs>
Yani ben niye buradayım, ne yapıyorum? Bu soruları N P C'ler sormazlar. Çünkü onlar konfor alanından pek çıkmayı sevmezler. Şirke girmekten korkarlar hani kendi kodlarınca. E, onun için robot insanlar, e, bunları sormaz ama bu sorgulamaları yapmaya başlarsa bir zihin, bir akıl, o zaman, e, bilsin ki kapılar ona yavaş yavaş açılıyor. Yani adım atmıştır orada.
Programını kırar, programını kırmaya başlar. Programının dışına çıkar. Zaten uyanış dediğimiz şey de bu. Hani buraya gelen her bilinç, ruh sahipleri de keza öyle bir programla geliyor. O programını kırmaya başladığında nasıl kırmaya başlıyor? Soru sorarak, düşünmeye başlayarak. Hani aklet diyor ya Kur'an-ı Kerim. Akletmekte bir sır var demek. Bize teşvik ettiğine göre değil mi? Yani kişi zaten sorgulamaya, akletmeye, şüpheye sevk edildiğinde hemen o programın içerisinden kurtulmaya başlıyor ve o robotik programı kırıyor.